Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz umarım size de ve dinleyen herkese de katkı olur. Çocuklarımızın kaygıları. Özellikle bu onlineders sürecinde annelere, babalara gerçekten çok iş düştü. Özellikle annelere daha çok iş düştüğünü düşünüyorum. Ve evet, çocuklarımızın başarılı olmasını istiyoruz, çok iyi yerlere gelmesini istiyoruz. Ancak şöyle bir problem yaşıyoruz. Hadi çocuğum yap, işte bugün ödevim var, bunu şu yapmalısın, şunu yapmalısın, yetiştirmen gereken şeyler var, hadi hadi hadi. Çocuğumuz yerine her şeyi biz planlıyoruz ve bizim kararımız neticesinde çocuğumuzun o şekilde davranmasını istiyoruz. Veya sorumlu olduğumuz çocuğun. Bazen bir eğitim koçu da olabilir bunu yürüten kişi. Ondan sonra neler oluyor? Bazen sesler yükseliyor. Bazen çocuğun kişisel alanına o kadar çok müdahale ediyoruz ki hiç farkında olmadan çocuk kendisini saldırı altında hissediyor ve sonrasında biz o kadar da sert davranmadığımızı düşünürken veya işte çocuğumuzu aslında çocuğumuza iyilik yaptığımızı düşünürken sonrasında çocuğumuzda kaygı bozuklukları ortaya çıkıyor. Hiç eller kollar durmuyor bu durumu düşünürken veya bu sert durumla yüzleşirken. Bazen öğretmenine karşı kendini ifade edemez oluyor. Kendini ifade ederken ellerini ovuşturuyor, sesi kısılıyor, çekinmeye başlıyor, eliyle yüzüyle sürekli oynamaya başlıyor ve görüyoruz ki aslında çocuğumuzun kaygı seviyesi çok yükselmiş durumda. Kendini normalde kolaylıkla ifade edebilen bir çocukken sesi kısılmaya başlıyor. Bazen idrar kaçırmaları görmeye başlıyoruz geceleri veya el yıkamalarının sayısının arttığını görüyoruz veya merdiven çıkarken sürekli saydığını görüyoruz veya yolda yürürken, hatta yolda yürüyemiyoruz ne yazık ki, halının üstünde veya bastığı parkelerin, fayansın üstünde çizgilere basmadan yürümeye çalıştığını görüyoruz. Bu bir oyun şeklinde değil yalnız, çocuğu kısıtlayan boyutlarda olmaya başlıyor. Ve normal hepimize göre değişir gerçi, her çocuğa göre değişir ama çocuğumuzu zorlamayan o hayat akışının içinden çocuğun kendine kurallar koymaya başladığını görüyoruz. İşte ifade zorlukları, elimi 100 kere yıkamam lazım, işte çizgilere basmadan yürümem lazım gibi hareketler veya kendini başka birine karşı ifade ederken eller kolları ovuşturmalara başlamalar, sürekli saçıyla oynamalar gibi hareketler çocukta meydana geldiğini görüyoruz. Evet, çocuklarımızın iyi eğitimler almasını istiyoruz, güzel yerlere gelmesini istiyoruz. Bu hepimizin hakkı.
Veya hakkı olduğunu düşünüyoruz ama bu durumlarda çocuğumuza lütfen bu kadar baskı yapmayalım. Çünkü sonrasında kaş yapalım derken göz çıkarabiliriz. Önemli olan, evet, başarı çok önemli, bir yerlere gelmesi çok önemli, bunun kolaylıkla olması da çok önemli ancak kişisel alana müdahale haline dönerse bu tavrımız ve çocuğun kendi hayatını planlamasına müsaade etmez hale gelirsek inanın çok daha fazla zarar vermiş oluruz. Bırakın çocuğumuza bu konuda nasıl bir yol izlemeliyiz? Soru sorun çocuğa. Öncelikle durumu belirten, durumun şartlarını belirten bir konuşma yapalım. İşte şu saate kadar bu konuyu bitirirsen daha kolay olmaz mı senin için? Yani şu günler arasında şunu çalışman lazım, bak sınavım var veya şu güne kadar bitirmen gerekiyor mu? Gibi çocuğa soru soralım. Bunu nasıl planlıyorsun? Bugünü nasıl planlıyorsun? Sınavdan kaç almak istiyorsun? Başarılı olmak istiyor musun gerçekten? Gibi lütfen sorular soralım ki çocuk durumun farkına varsın eğer varamıyorsa. Sonrasında emin olun kendi hayatını çok daha rahat planlayacaktır. Ve lütfen onlara baskı yapmak yerine destekçi olalım. Soru sorarak, farkındalığını arttırarak onlara destekçi olalım. Emin olun bizim de çocuğumuzun da hayatı çok daha kolaylaşacaktır. Size de katkı olmuş olmak dileğiyle hoşça kalın. Güzellikle, kolaylıkla bu pandemi sürecini hem çocuklar adına hem kendi adımıza atlatmak dileğiyle. Görüşmek üzere.